BeyConcept'te renk ve bezeme özelleştirme hakkında her şey, hayalindeki renk ve deseni seçmek senin hakkın. Nasıl mı? Sınırsız kişiselleştirme. Birinci 250 fazla kumaş rengi. Pastel tonlardan neonlara, hatta Pantone renk kataloğundan özel eşleme. İkinci 100 fazla desen, çiçekli, geometrik, hayvan printli, minimalist dokular. Üçüncü özel baskı, çocuğunun çizdiği resmi kanepeye basabiliriz. Ücretsiz tasarım desteğiyle. Nasıl çalışır? Birinci mağazada online katalogdan beğendiğin kumaşı işaretle. İkinci WhatsApp'tan desen fotoğrafı gönder. 3 boyutlu simülasyonunu oluşturalım. Üçüncü onay ver. 2-4 haftada özel üretim kapında. Fiyatlandırma. Standart kumaşlarda ek ücret yok. Lüks seçenekler: ipek, yün, organik pamuk. Pul %10 ila 25. Bey Concept avantajları: beğenmezsen yenisi bedava. Montajdan sonra 48 saat içinde kumaşı değiştiriyoruz. Çocuk dostu seçenekler: leke tutmaz, anti alerjik kumaşlar, eczanelerde satılan temizleyicilerle silinebilir. Garanti, renk solması, çekmesi durumunda 5 yıl ücretsiz değişim. Hemen rengini seç, WhatsApp'tan renk katalog, canlı renk paletini anında gönderelim. Bu gönderiyi beğen, özel desen fırsatlarından haberdar ol, abone ol, her hafta yeni kumaşlar keşfet, renk benim yorumla ücretsiz kumaş numunesi seti kazan. Pro ipucu, cumartesi 11'de mağazada kumaş atölyesi var. Dokunarak seç, anında %5 indirim kap. Renk garantisi, profesyonel boyahane kontrolüyle ton tutarlılığı %100 sağlanır.